Mucizevi canlar, herkese selamlar, herkese mucizeler aksın. Şimdi sizi yepyeni bir mucizevi bir sistemle, mucizevi bir arınma sistemiyle tanıştıracağım. Şu gördüğünüz elimdeki pandülle ve sarkaçla mucizeler yapacağız. Nasıl mı? Hadi gelin anlatayım. Mucizevi canlar, hepiniz hoş geldiniz. Artık yepyeni bir eğitimin eğitmeniyim. Yine Jean Adrienne'a ait olan bir öğreti, mucizevi bir öğreti. Normalde şimdi olayı basite indirgeyerek anlatmak istiyorum size. Jean Adrienne Miller, Amerika'da yaşayan ve bundan 20 yıl önce kanallıkla bir öğreti açığa çıkarmış olan ve benim de çok sevdiğim mucizevi bir zattır. Kendisinin Jean Adrienne arınma sistemi denen bir öğretisi var ve ben onu yıllardır da eğitmeniyim. Jean Adrienne arınma sistemi ile ilgili de YouTube'da bir sürü videolarım var. Ve online olarak da dünyanın her yerine o seminerleri veriyorum. Keyifle, neşeyle, ihtişamla. Şimdi yine Jean Adrienne Miller'a ait olan başka bir seminerden bahsedeceğim size. Artık onun da eğitimlerini tamamladım ve onun da eğitmeniyim. Bu seminerin adı Spiritual Dowsing canlar. Yani diğer adı sarkaçla arınma tekniği. Şu gördüğünüz elimdeki sarkaç ve bu sarkaçın diğer adı pandüldür canlar. Sarkaçla arınma tekniği. Muhteşem bir öğreti. Buna bayılacaksınız artık. Bundan sonra benden çok fazla duyacaksınız. Sarkaçla çalışmalar da göreceksiniz. Ve bu eğitimi ben online olarak veriyorum. Yine dünyanın her yerinden katılabiliyorsunuz. Tek akşamda sadece 5 saat içerisinde kolaylıkla verebildiğimiz, yani tek günlük bir eğitim diye düşünün. Yine online olarak dünyanın her yerinden katılabildiğiniz basit, sade, net ama çok güçlü, içeriği dolu dolu olan mucizevi bir öğreti canlar. Şimdi bunun hakkında biraz bilgiler vermek istiyorum size. Yine Jean Adrienne'a ait ama Jean Adrienne arınma sistemi ayrı bir seminer. Jean Adrienne'ın Spiritual Dowsing yani sarkaçla arınma sistemi ayrı bir seminer. Öncelikle bunları birbirinden ayırdık. İkisinde de uluslararası onaylı sertifika var. İkisinde de uygulayıcı oluyorsunuz. Ve uygulayıcı olduktan sonra da bu öğrendiğiniz şeyleri, araçları, temizleme ve arınma yöntemlerini hem kendinize hem de herkese uygulayabilecek hale geliyorsunuz. Kolaylıkla, neşeyle, ihtişamla. Şimdi bu spiritüel dowsing dediğimiz olay nedir? Sarkaçla arınma. Önce bir sarkaçtan ve pandülden bahsedelim. Bu öğretiyi kullanabilmeniz için sarkaç gerekiyor. Aslında gerekmiyor. <laughs> Şimdi bizim atalarımızda var. Bizim atalarımız eskiden ne yapıyordu? Yüzük kullanıyordu. Mesela yüzüğü bir saç teline takıyorlardı, ipe takıyorlardı, tansiyon ölçüyorlardı. Farklı farklı şeyler sorup cevaplar alıyorlardı. Aslında herhangi bir takı üzerinden de bu olabiliyor. Ama biz doğal taşlardan yapılmış olan sarkaçı kullanıyoruz. Diğer adı pandülü kullanıyoruz. Pembe kuarts mesela şu benim bendeki işte pirinçten olanlar var, ametisten olanlar var, kaplan gözü, farklı farklı taşlardan olan sarkaçlar var. Öncelikle böyle bir sarkaç edinmeniz gerekiyor.
Seminer günü sarkaçınız yoksa hiç sorun değil. Biz size diyoruz ki herhangi bir takınızla, yüzüğünüzle, kolyenizle falan katılın. Hiç önemli değil. Aynı şekilde enerji çalışır. Daha sonrasında da alırsınız sarkaçı diyoruz ama temin edenler de öncelikle edebilirler. Seminerden önce de edebilirsiniz temin. Veya bizim ekibimize de sorabilirsiniz. Bunu Türkiye'de, dünyada her yerde bulabiliyorsunuz. İnternetten de alabiliyorsunuz. Taşçılara da gidebiliyorsunuz. Ama bizim ekibe de sorarsanız biz de sizi bulabileceğiniz yerlere yönlendirmeye çalışırız canlar. Bir kere şunu söyleyelim. Bu öğreti, bu eğitim sarkaç eğitimi değil. Yani sarkaç nasıl kullanılır, sarkaç nasıl arındırılır, sarkaç nedir falan. Bazı öğretiler var, dowsing diye geçen sarkaç eğitimleri var. Bunlar sadece buna yöneliktir. Sarkaçı kullanmaya yöneliktir. Bizim öğretimimiz, bizim eğitimimiz bu değil canlar. Yani sarkaç kullanma eğitimi değil. Sarkaçı kullanarak arınmalar yapma. Birazdan bahsedeceğim içeriklerden zaten. Muhteşem sorular var, mucizevi sorular var ve onların üzerinden enerjetik alanımızda muhteşem temizlikler yapacağız. Biz sarkaçı kullanacağız. Tabii ki en başta biraz sarkaçtan bahsedeceğiz. Bununla nasıl bağlantıya geçiyoruz, nasıl arındırıyoruz falan temel bilgilerimiz olacak. Daha sonrasında biz herkesin kendisine özel olan sarkaçıyla veya eğer ki eğitimi yüzüğünüzle falan katıldıysanız o takınızla aranızdaki bağı deneyimletmek için size sarkaça bazı sorular soracağız. Lütfen bize birazdan gösteririm size evetin yönünü göster, hayırın yönünü göster gibi sorular soracağız. Ve ondan sonra bir seansın içeriği var canlar. Yani burada 4 sayfalık maddelerden oluşan bir dosyamız var. Bu maddelerin içerisinde, bu 4 sayfanın içerisinde mucizevi sorular var. Bu soruları sorarak ve sarkaç üzerinden arındırmalar yaparak çalışan bir sistem. Biz bir seansa başlayacağız. Yani eğitimde de bunu yapacağız. Bir seans yapabilmeyi öğreneceksiniz. Hem kendinize hem de herkese. Bu seans tüm niyetleriniz için oluyor. Para için, ilişki için, bedenimiz için, korkularımız için, aklınıza her ne geliyorsa her şeyi dönüştürmek için oluyor. En başta bunlara niyet edebiliyorsunuz ya da etmeseniz de hiç önemli değil. Şimdi soruların içeriğinden bahsedeceğim zaten size. Enerjetik alanınıza hakim olabilmeniz için, sağda solda her yerde olan moleküllerinizi toparlayabilmeniz için, enerjinizi genişletebilmeniz, arınmanız ve temizlemeniz için muhteşem içerikleri olan soruları sormayı ve sarkaçla bunları arındırmayı sizinle bir günlük seminerde deneyimleyeceğiz. Tekrar söylüyorum, online olan bu seminerde ve bitiminde de uluslararası onaylı uygulayıcılık sertifikası vereceğiz. Seansların başında biz teslimiyetle başlıyoruz her zaman için. Teslimiyetin belli bir ritüeli var, onu siz eğitimde öğreneceksiniz. Ondan sonra dosyamızı açacağız. Size bu dosyayı mail olarak da göndereceğiz ve diyeceğiz ki eğitimden önce lütfen çıktı alın. Zaten 4-5 sayfalık bir dosya. 6 sayfa da olabilir girişiyle, bölümün girişiyle beraber ama toplamda 4 sayfa sorular olan bir dosya. Bu dosya üzerinden sorular sormaya başlayacağız. Ben de bunları ekrana yansıtacağım. Beraber gideceğiz sizinle.
Mesela önce sarkaçımıza bağlantıya geçeceğiz. Çok basit, sade, net bir şekilde ve güçlü bir şekilde siz sarkaçla bağlantıya geçebilirsiniz. Yani öncesinde diyeceğim ki mümkünse bunu bir yıkayın, bir arındırın. Bazıları toprağa gömüyor, bazıları akarsuda yıkıyor, bazıları çeşmenin altına. Çok fazla o ayrıntılara biz takılmıyoruz. Ama daha sonra diyeceğiz ki, bileceğiz ki bu size özel bir sarkaçtır ve sizin bütün enerjetik alanınızda kaydeder. Yani buradaki soruların dışında siz kendi yaşamınızla ilgili özel hayatınızda da sorular sorabilirsiniz, cevaplarını da alırsınız. Belli bir zaman sonra siz bu sisteme güvendikçe daha da güçlü bir şekilde alacaksınız. Biz sarkaçımıza diyeceğiz ki bakın şöyle elimi sabit tutuyorum. Lütfen bana şimdi evetin yönünü göster. Dediğimizde canlar ya saat yönünde döner, ya saat yönünün tersinde döner, ya ileri geri gider, ya sağa sola gider. Sarkaç kendiliğinden o manyetik alanda bize evetin yönünü gösterir. Şu an saat yönünün tersinde dönüyor. Bu herkese göre değişir. Yani kişiye göre siz sorduğunuz size başka bir yönde dönebilir. İleri geri yapabilir, sağa sol yapabilir, saat yönünde dönebilir. Şu an saat yönünün tersi mesela evet demek. Örnek olarak gösteriyorum. Bize lütfen şimdi hayırın yönünü göster dediğimizde bakın elim sabit, bu sarkaçla dönüşler kendiliğinden olur. Sarkaç kullananlar bilir. Bilmeyenler de bunu kullandıklarında anlarlar. Sizin eliniz sabittir. Sarkaç kendiliğinden o manyetik alanda doğal taş olduğu için, aktarım yaptığı için size o manyetik alanı gösterir. Saat yönü de evet. Mesela ben bir soru sorduğumda eğer ki cevabı evetse saat yönünde dönecek, hayırsa saat yönünün tersinde dönecek. Bunu anlayacağım. Yani sarkaçla bağlantıya geçeceğiz. Ondan sonra işte uyumluluğumuza dair sorular soracağız. Bu sarkaçla ilgili, sistemle ilgili kişinin bilinç seviyesini ölçeceğiz. Yüzdelerimiz var, skalamız var. Onun üzerinden muhteşem şeyler var. Kişinin enerji ve bilinç seviyesine bakacağız. Yüzde kaç ve seansın bitiminde bu enerji ve bilinç seviyesinin çok yükseldiğini de göreceğiz, test edeceğiz. Ondan sonra beyin kimyamızı, yarım kürelerimizi dengelemek için beyne giden kan akışımızı maksimuma çıkartıp komuta merkezimizi optimum seviyeye yükseltmek, frekans, hormonlar, kutupluluk ve manyetizmayı dengelemek için yine bu sarkaçla bir çalışma yapacağız. Daha sonra sorular sormaya başlayacağız. Üzerimizdeki negatif enerjiler ne kadar var? İşte üzerimizdeki nazar, psişik saldırılar ne kadar var? Negatif düşünce formlarından ne kadar etkileniyoruz? Negatif enerjilerden ne kadar etkileniyoruz? Hepsini yüzde üzerinden soracağız. Her maddede sorduktan sonra canlar Yaradan'a teslimiyete geçerek ve yüksek benlikten taleplerde bulunarak o üzerimizdeki negatif etkilerin arındırılmasını talep edeceğiz.
Evimizdeki, iş yerimizdeki, arazilerimizdeki, çevremizdeki üzerimize olan olumsuz etkilerin temizliği için soru sorup arındırmasını yapacağız. Yine sarkaçla. Bakar mısınız sorulara? Kişinin ruhu yüzde kaç bedende? Doğumda yüzde kaç bedendeydi? Bunları bulacağız, tespit edeceğiz ve bunların üzerinden dönüşümler yapacağız. Geçmiş yaşam kayıtları kişiyi ne kadar etkiliyor? Şu an kişiyi etkileyen bir geçmiş yaşam kaydı var mı? Varsa erkek mi, kadın mı? Dünyanın neresinde yaşamış? Kaç yıllarında yaşamış? Her şeyi ayrıntılı bulabiliyoruz. Şu an üzerinizde olan atasal bir mesele var mı? Varsa anne tarafı mı, baba tarafı mı, kaç kuşak önce yaşamış? Bakın her şeyi nokta atışı ayrıntılandırıp seansta ettiğiniz niyete göre, ki niyet etmeseniz bile bir bir açığa çıkartıp arındıracağız ve arındığında göreceksiniz. Bunun belirli ritüelleri ve yöntemleri var. O an arınma yönü var ve bir şeyleri yükleme, olumlamaları yükleme bilinçaltımıza yönleri var. Sistemin çalıştığını göreceksiniz ve biz bu çalışıyorken hiç müdahale etmeyeceğiz bitene kadar. Yani atalarımızın üzerindeki, bizim üzerimizdeki etkilerden ne kadar etkileniyoruz, ne derece etkileniyoruz? Bunlara bakacağız. Bedenimizin eksik tonları var mı? Şöyle ana hatlarıyla ben size bahsedeyim. Üzerimizdeki korku, öfke, hüzün, utanç, suçluluk, bakar mısınız sorulara? Hiddet, aşağılama ve negatif duygular organlarımızı ne derece etkiliyor? Bunlara bakacağız. Kusursuz sağlıkla, bollukla, sevgiyle aramız nasıl? Bunlarla ne durumdayız? Bunlara bakacağız. Bunların organlarla arası nasıl? Bunlara bakacağız. Ölüm, hastalık, eş bağımlılık, kurban olma, keder, hüzün gibi negatif titreşimlerden ne derece etkileniyoruz? Bunların temizliğini, arındırmalarını yapacağız. Soruya bakın. Negatif karmik etkiler bizi ne kadar etkiliyor? Negatif astrolojik etkiler bizi ne kadar etkiliyor? Bunları tespit edip eğer bir olumsuzluk varsa bunların arındırmalarını yapacağız. Ve cinsellikle ilgili üzerimizdeki alanımızda taşıdığımız yüklerin, olumsuz etkilerin dönüşümleriyle ilgili çalışmalar yapacağız. Bizim beynimiz, kalbimiz enerjetik olarak kaç kişide kalmış, ne derece kalmış ve bunları arındıracağız. Onların enerjileri bizim üzerimizde ne kadar kalmış, bunları arındıracağız gibi daha da başka bir sürü mucizevi sorular soracağız. Seminerde bunları öğreneceksiniz ve kapanış duasıyla Yaradan'a teşekkürle, teslimiyetle tamamlayacağız. Oh, bence çok güzel anlattım. <laughs> Bundan daha iyi nasıl olur? Ayrıntılı bir çalışma olacak. Daha sonra siz artık bu seansı eğitim bitiminde yapabilecek hale geleceksiniz. Hem kendinize hem de herkese enerjetik alanda arınmalar, dönüşümler, mucizevi çalışmalar yapacaksınız. Kolaylıkla bunu hayatınıza katmanız için neler mümkün canlar? Kesinlikle öneriyorum. Mucizevi bir öğretidir. Enerjetik alanınızı güvenli bir şekilde temizlersiniz. Bilincinizi genişletirsiniz. Üzerinizdeki olumsuz etkilerden de kurtulursunuz. Bu mucizevi teknikle Jean Adrienne'ın da varlığına sonsuz şükran. Bakalım bu seminerin hediyeleri nelerdir? Gönderiyoruz. O seminerin dokümanlarını da zaten size mail olarak göndereceğiz. Onları da rahatlıkla çıktı alabileceksiniz ve kolaylıkla hemen uygulayabilecek hale geleceksiniz. Hediyeleri, katkıları, mucizeleri bu seminerin nelerdir? Katkı olsun, mucizeler aksın.